Diyarbakır Umut Kervanı olarak her ay düzenli olarak yüzlerce ailelerimize gıda dağıtımı yapıyoruz. Bu Aralık ayında da inşallah hazırlamışız. Gıdalarımızı birazdan bu mağdur ailelerimize götürüp teslim edeceğiz. Bu konuda katkısı olan hayırseverlerimizden Allah-u Teala razı olsun. Allah-u Teala hayırlarını kabul etsin. İnşallah düzenli olarak her ay biz bu şekilde devam edeceğiz.